Selamünaleyküm bizim kız. Davet sofralarına, vakit darlığına, çocukların ağız tadına uygun patates topları yapacağım. altı yüz kırk dört gram patates kullanıyorum. Önce onların kabuklarını soydum. Sonra doğradım ve bir tencereye aktarıp üzerine geçecek kadar kaynar su ekledim. Ocağın başına geçtim ve haşlanıncaya kadar kaynattım. Haşlandı, suyunu süzdürdüm ve bir kaba aldım. Güzelce sıcağıyla eziyorum. Sonuç muhteşem olacak. Sabırla seyret lütfen. Bir çay kaşığı tuz ekledim. Bir de tuzla şöyle bir karıştırıyorum. beş çorba kaşığı dolusu un ekliyorum. Patates hamuru elde ediyorum. Şöyle bir karıştırayım önce. Patates hala bir tık sıcak ama el yakmıyor. İşte böyle bir hamur oldu. Ellerimle toparlamış oldum. Kaplama için iki adet yumurta, yarım çay kaşığı tuz ve yumurtayla tuzu bir çırpıştırıyorum. Bak bir daha söylüyorum, baharat katabilirsin. Bir çay bardağı süt ekledim ve bir su bardağı un ekliyorum. Şöyle güzelce bir çırpıştırıyorum el mikseri gibi. Tamamdır. Şimdi elli gram da kaşar peyniri küp küp doğrayıverdim. Patates hamurumu bir alayım. Kaşıkla, tam bu çorba kaşığı, köfte gibi avucumda yuvarlıyor. Ondan sonra küp kaşar peynirini içine saklıyorum. Böyle böyle kapatıyorum. Bak bunu uzun göstereceğim. İyi bak, yapmak zor değil. Kızlar şimdi beyefendiler kızıyor, ben bizim kız diyorum diye. Sayın beyefendiciğim, efendime söyleyeyim, bak böyle yapıyorsun, tamam mı? Ellerine yapışıyorsa cıvık yağ sür ellerine, tamam mı? Yapışmaz. İşte de böyle. Bunları şimdi buzlukta bir otuz dakika bekletelim mi? Heh, biraz sıkılaşsın, işimiz kolaylaşsın diye. Şimdi kaplama işlemine geçelim. Bu neydi? Yumurtalı kaplama demin yaptık ya. Bu da ne? Galeta unu. yedi çorba kaşığı var orada. Önce yumurtalı kaplamaya kaşıkla güzelce al. Elini yapış yapış olacak. Sen kaşıkla al koy. Heh, böyle ellerini çok bulamadan galeta ununu her tarafını kaplayıver. Şu esnada bile şeklini verebilirsin. Yaparken anlayacağım beni. Çok kolay ya. on yedi tane yaptım, tamam mı arkadaşlar? Artık pişirmeye geçelim. Yağ kızdırıyorum. Yağ pahalıydı. Yağ bitmiştim. Kızgın yağ verdim ben bunu. Kızartıyorum efendime söyleyeyim. Altın sarısı rengine ulaştı. Biraz da çatlayınca tamam dedim. Sen piştin. Aldım peçeteli kaba. Yağını emsin diye. Yağ da çekmiyor. Bak bak kaşar nasıl uzayıveriyor, görüyor musun? Aa, bunu benim çocuğum sevmiyor desene. Ne çok bunu herkes sever beyler, hanımlar. Ben daha çok. Ay gerçekten çok efsane oldu. İnşallah da sen de yaparsın evde de anlarsın beni. O zaman görüşürüz.